Merhaba arkadaşlar. Bugün yayın yapalım.
Aynen.
Şu an başka biri yok.
Efendim ekip yap.
Yaptım.
Ekipli yaptım bu arada. Neyse.
Ek- Ne giysem, ne giysem. Ne giyeceğim?
Arkadaşlar sizi görevleri gösterelim mi yoksa bin, al bin alalım mı Eren? Hangisini yapalım?
Ya bence görevler yeni geldi yani görev de gösterebiliriz.
Bence bin almaya yapalım. Bence bin yapalım.
Ya bence görevler yeni geldi yani görev de
Hiç kimse izlemiyor. <laughs> Yayın niye geç geliyor?
Öyle.
Hiç kimse izlemiyor. <laughs>
Çiğdem Cerlek kim?
Yayın niye geç geliyor? O kim be?
Eren yayın kalitesi bok gibi yazmış, tövbe tövbe. Çiğdem Cerlek Mete mi Melih? Abi facecam facecam açabilirim ama şu an facecam açmayacağım. Nereye bu arada?
Facecam'i beş yüz abone gösteririz. Ya konforlu atlayalım.
iki yüz kırk p. Mete bu arada onu düzelteceğiz ha. Abi sekiz yüz ping. bin yüz ping.
Abi bu arada bende yedi yüz p gösteriyor yayın.
Mete'de o zaman sorun var. Abi benim niye pingim var?
Aynen Mete bende yedi yüz yirmi p diyor.
Ping'e bak. sekiz yüz ping.
Yayın açtın ya o yüzden.
Abi yayın ne kadar internet yiyor?
Neyse aga ben ben seni taşırım.
Abi mecburen taşıyacaksın. Şuna bak, silah alamıyorum.
Olur.
Melih gel klasiği sen al.
İşte anla beni.
Ben kullanamayacağım.
Her gün ne çektiğimi anla. Yeter artık.
Oğlum şu an pingin düşük lan.
Yeter.
Abi.
Abi, abi Eren bu arada yayından fazla video atmamız lazım. Video atarsak bayağı fazla abone kasarız. Ya yayın daha fazla abone getiriyor da öyle işte abonemiz olmamız lazım.
Abi her gün yayın yapmaya çalışalım bu arada.
Abi
Tamam bir işler hafta sonu bu arada videolar atalım he.
pingim düşse pingim düşse çok güzel bir gameplay çıkaracağız da büyük ihtimal.
Hafta sonu bayağı bir video çekelim.
Aha düşüyor. Güncelledikten sonra forty on alan. Adam. Aimsizim.
Alacağım, geleyim mi? Geliyorum.
Bende aim yok.
Abi aldım desene ya. Adam var. Eren al şunu bırak al.
Aa, bunları ben niye alayım? Of, ping cortluyor şu an bu arada.
S M G'de
Eren Fortnite.
şey yapıyorum ben.
Fortnite'da ben yayın açarım. Gün gelecek diye.
Ha Mete'ye söyle. Ağlama.
Ok.
Mete'ye söyle o niye bu video atmıyor? Şöyle hepsini lootlayayım da bölüştüreceğim Eren.
Şu anda bir kişi izliyor yayını. <laughs> Dur şunu basayım, fondip basacağım.
Ya dur dur ben balık basacağım. Ay balık şey tutacağım. Ne var. Mavi balık.
Abi
Tabanca.
bende şu an ekran küçücük gözüküyor.
Yeşil balık.
Yanda şeyler gözüküyor çünkü. Chat gözüküyor yanda. Ekran küçücük bende.
Aynen öyle.
Aha.
Adam var. Dur balık tutalım da.
Dur bu pinkle fight'a karışacağım, bekle.
Balık tutalım da öyle ver. Eren dur balık tutalım. Arkanda. Yani kardeşim onu da alırsın yani.
Ölmüştür herhalde.
Arkamdan bir tane daha gelmiş.
Gel gel, adamlar burada.
Abi ben kalkanımı fırlıyorum o zaman.
İkisi de öldü. Nasıl beleş kill.
Helal de adam sıkıyor bana.
Geliyorum.
yirmi sekiz. otuz otuz. Çok white.
Nerede?
Hadi gri pump yapabilirsin.
Ben alayım mı sen mi alacaksın?
Bak. Bak bak.
Okey abi ya, bu pinkle oynayacağız artık. Aha Mete de gitti.
Minişlik var.
Benim shield'ım full. Ben balıkla şey taşıyorum ya. Aa adam burada. Pingim çok, pingim çok.
Alır mısın?
Dur bekle bakıyorum, aldım.
Hmm.
Meli gel gel, profesyonel balık oltası var.
Bu var.
Bununla balık tut gel.
Abi tuttum bile. Neyse bitti.
Tamam abi gel bunu taşı o zaman yerim varsa.
Abi sen taşı.
Benim yerim yok.
Abi
İki tane fondip, bir tane mavi balık. Vay anasını ya, niye çıkmıyor bu?
tamam abi, o zaman ben şu bilmem neyi basıyorum.
Hmm. Meli gel.
Oha, oh, S S geldi.
Abi yayını kapatsam mı?
Ben bekle Shield alayım ne? Şunu alsana.
Abi boş yere pingim var benim şu an bu arada. Yayını kapatıyorum, kimse izlemiyor.
Abi boş ver, abone gelir ya.
Abi abonemiz olunca açarım.
dört abone.